Evet sevgili YouTube, ilk çeyrek final maçımızda basıyoruz.
Basıyor. Arada yok. Sen kaledesin, sen kaledesin.
Almaya çalışacağız. Bakalım neler olacak. Çok heyecanlıyız.
Gol. Değil, pardon.
Tarihimizde bir ilk.
Tamam, bunlar da mort.
Son 16'ya kaldık ama birkaç kere
Dikkat dikkat. Gol.
hiç çeyrek final oynamamıştık.
Değil.
Bakalım ne olacak. Burak Hoca yürü git lan, ne yapıyorsun burada? Pres pres. Topa. Arkanızdayım ben. Haydi beyler haydi.
Vur ona. Volkan.
Aa, yok olmadı.
Eyvah. Ay. Eyvah.
Kararsız kaldım.
Eyvah. Eyvah.
Aa, dönmedi arabaya. Dönmedi ya. No problem. Ters yakalandım ya. Haydi haydi alıyoruz. Burak Hoca kalede.
Kaledeyim.
Bak bu Static Lizard sıkıntı.
Ben de.
Döndüm kaleye.
Çok kötü vurdum. Çok kötü vurdum.
Tamam tamam, sıkıntı yok, güzel.
Sıkıntı yok hocam.
Ben de.
Al hadi.
Ben de. Lütfen Gökhan.
Hocam topa vurmuşum ben. Yani vurduktan sonra ben de diyorsun.
Anam. Püh! Aga ya, onun yukarıya gitmesi lazımdı.
Alırız alırız. Alırız, rahat ol.
Evet sevgili YouTube. Bir abone olun, bir like atın. Bir yorum yapın, bir şeyler. Şuradan çarptıramadım lan, Allah kahretmesin. Hayır.
Ya topun gelişine bakar mısın ya?
Ben çıkıyorum kaleden. Agresif oynayacağım.
Abi topun gelişine bakar mısın ya?
<clears throat> Şu anda kaledeyim. Lan niye oğlum ya? Geriye gitti top.
Vallahi tutamıyordum.
Sikeceğim.
Küfür etmesek güzel olur. Vur Burak Hoca oradan. Yapıştırın oradan. Açın ortayı. <clears throat> Ben açamadım. Helal sana lan. Orta sahadayım. Aha gol mü? Helal lan. Hadi Umut yeşerdi. Kaledeyim.
Basıyorum.
Bir AFK. Aa geldi geri.
Vur.
Vurdum. Güzel. Sektir onu. Ağzına tüküreyim statik ya. Evet, YouTube. Çocukları uyutup ben başlıyorum artık. Yeter. Bu kadar yeterli bence. Kafi. Bunlar da beni tanımıyor. Öyle vurup gol atabileceğini falan zannediyor ama daha işte beni tanımıyorlar bunlar. Sinirlendim. Kaleden çıktım. Yaklaşıyorum. Bak çarptırdım. Döndüm. Bir daha çarptırdım, olmadı. Çünkü kaleye vurdum aslında. Aga be. Calculated, calculated diyor. Git ya balık. Balık balık bunlar balık. Balık balık. Bu calculated bak. Bu calculated'tı. Çok da güzel attı. Helal olsun. Allah bravo.
Evet, 6 tane yedik YouTube. 7-8'e doğru gider diye tahmin ediyorum. Bakalım. Ne kadar daha yiyecek. Dedim ama bunlar beni tanımıyor. Ben bayağı yerim yani. Statik ne yapıyorsun statik?
La oğlum sen niye kalede değilsin ya?
Ya dursam ne olacak şu saatten sonra kalede dursam ne olur, durmasam ne olur Allah aşkına ya.
7'yi 8'i yemeyiz en azından. Bunu koyma lütfen YouTube'a.
Koyacağım, ne yapacağım? İnsanlar çeyrek finalde ne yaptınız hocam hocam diye gelecekler bana.
Aga be.
Atmayayım mı? 9 tane gol yedik demeyelim mi?
8'i yemeyelim bari, ben kalede durayım.
8 de yiyemeyiz ki. 8 atmak çok zor ya. Yani bir Beşiktaş yiyor 8. Ben başka gör. <laughs> Aga.
Beşiktaşlılar dislike atın.
Beşiktaşlılar dislike. Liverpool'lular like atın. <laughs> Hadi görüşürüz YouTube.
Bayağı da bir Liverpool'lu izliyordur. İngilizce söyle canım.
Bayağı bir abone kaybettim herhalde bu.
İngilizce söyle, İngilizce.
Hadi kapattım, fazla uzatmıyorum. Bay bay YouTube.
Dear, dear Liverpool fans.
Hadi Liverpool fans. Go fuck yourself. Hadi bay bay.